Michael Jordan altmış bir yaşında ve halen bir yerlerde kaybetmemek için savaşıyor. Yine Kuzey Carolina'da, fakat bu kez motor sporlarında. Küçüklüğünden beri takip ettiği NASCAR'da. Araba sevdasında bu hafta Michael Jordan ve Jordan'ın takımı yirmi üç on bir ile bir başka NASCAR takımı Front Row Motorsports'un NASCAR'a ve NASCAR'ın sahibi France ailesine karşı açtığı antitrust davasını konuşuyoruz. Majestelerinin NASCAR'ı dava etmesi kulağa fazla sürreal gelse de gerçek. kırk altı sayfalık dava dilekçesinde davacı olarak ismi yer alıyor. Peki majesteleri neden her hafta sonu yerinde izlediği, ailem küçükken bizi yarışlara götürürdü, hayatım boyunca NASCAR fanıydım dediği sporla davalık oldu? Konuyu hiç bilmeyenler için en baştan başlayalım. Araba sevdasına hoş geldiniz. Ben Karaboğa. yirmi bir Eylül iki bin yirmi tarihinde Michael Jordan ve yirmi yıldır NASCAR'da yarışan üç Daytona beş yüz galibi Denny Hamlin birlikte yirmi üç on bir adında bir takım kurduklarını ve iki bin yirmi bir sezonunda NASCAR'da yarışacaklarını açıkladı. Denny Hamlin'le Jordan'ın arkadaşlıkları eskilere dayanıyor. O zamanki Charlotte Hornets'in maçı sırasında devre arasında Jordan güvenliği Hamlin'in yanına gönderip onunla tanışmak istediğini söylüyor ve numarasını istiyor. Maçın ikinci yarısında ise Hamlin'in telefonuna mesajlar gelmeye başlıyor. Michael Jordan önceki haftaki NASCAR yarışı ile ilgili sorular sormaya başlıyor. Neden pite girdin, dışarıda kalsan daha iyi olmaz mıydı gibilerinden. Hamlin de dur bir dakika sen NASCAR fanı mısın diye sorunca Jordan her hafta sonu izlediğini söylüyor. Bu ikilinin arkadaşlıkları iki bin yirmi birde ortaklığa dönüşüyor. Jordan büyük ortak olarak, Hamlin ise küçük ortak olarak yirmi üç on bir takımını kuruyorlar. yirmi üçün nereden geldiği zaten malum, on birde Hamlin'in numarası. Tabi bir yandan da Denny Hamlin farklı bir takımda, Joe Gibbs Racing'de NASCAR'da yarışmaya devam ediyor. iki bin yirmi birde ilk senelerinde bir playoff yarışı kazanıyorlar ve yirmi üç on bir takımı iki bin yirmi ikide büyüyor. Bir charter daha satın alıp iki araçlı bir takım haline geliyorlar. İlk araçlarının numarası yirmi üç, ikinci araçlarının numarası ise kırk beş. kırk beş ise Jordan'ın beyzbol kariyerindeki numarası. İki araçlı takım kısa dönemde büyük yatırımlarla NASCAR'ın gözde takımlarından biri haline geliyor. Michael Jordan üç sene içerisinde yaklaşık yüz elli milyon dolarlık bir yatırım yapıyor. Airspeed adlı isminin büyüklüğüne yakışır tesis de bunlardan biri. iki bin yirmi dörde geldiğimizde ise yirmi üç on bir takımı büyümeye ve gelişmeye devam ediyor. Geçtiğimiz sene iki bin yirmi üçte iki sürücüsüyle birlikte NASCAR playofflarına kalmayı başaran takım büyük sponsorlukları, yetenekli sürücüleri ve Michael Jordan etkisiyle NASCAR'ın gözde takımlarından biri haline geliyor. Jordan'la NASCAR ilişkisi her iki tarafa da yarar sağlayan faydalı bir ilişki gibi gözükürken yedi Eylül iki bin yirmi dört tarihinde yirmi üç on bir takımı bir bildiri yayınlayarak NASCAR'ın dayattığı son tarihe uymayarak yeni charter sözleşmesini imzalamadıklarını söylüyor.
NASCAR'a hangi maddelerden rahatsız olduklarını bildirdiklerini, NASCAR'la oturup adil bir anlaşma yapmak istediklerini söylüyorlar. En sonunda ise NASCAR'ın adil ve eşit bir şekilde yönetilmesi gerektiğini söylüyorlar. Bu bildiri gündeme bomba gibi düşüyor. iki bin on altıda başlayan charter sözleşmeleri iki bin yirmi dörtte sona eriyordu ve iki bin yirmi beş ve sonrasındaki yedi sene için yeni charter görüşmeleri ise iki senedir devam ediyordu. yirmi üç on bir takımının charter sözleşmesine imza atmaması demek iki bin yirmi beşten itibaren iki charter'ını birden kaybetmesi anlamına geliyor. Yani bir başka deyişle iki charter'ın değeri yani yüz milyon dolarını buharlaştırması anlamına geliyor. Peki nedir bu charter? Hemen açıklayayım. Aslında Formula birdeki Concord sözleşmelerine benziyor. Charter, NASCAR'la takımlar arasında yapılan uzun dönemli bir sözleşme. Her bir araç için ayrı bir charter var. Toplamda otuz altı araç yani otuz altı charter'ımız var. Bir charter'a sahip olduğunuzda NASCAR'ın düzenlediği tüm puan veren yarışlara katılma hakkınız oluyor. Ayrıca bu yarışlardan daha büyük bir para ödülü kazanıyorsunuz. Bununla birlikte sahip olduğunuz charter'ları başkasına satabiliyorsunuz ki günümüz piyasasında bir charter'ın değeri kırk ila elli milyon dolar arasında değişiyor. yirmi üç on birin yaptığı bu duyurudan yaklaşık bir ay sonra yani iki Ekim iki bin yirmi dörtte ise bir başka haber gündeme düşüyor. yirmi üç on bir Front Row Motorsports'la birlikte NASCAR'a karşı yeni charter anlaşmasındaki maddeler ve France ailesinin rekabete aykırı tutumları sebebiyle antitrust davası açıyor. Avukatları ise Amerika Birleşik Devletleri'nde hem spor hem de özellikle rekabet hukuku alanında bir hayli deneyimli ve çok başarılı bir avukat Jeffrey Kessler. Kessler, A B D kadın futbol takımı oyuncularının ayrımcılık ve erkek takıma kıyasla elde ettikleri gelirlerdeki farklılık sebebiyle açtığı davayla N F L'e free agency getirmesiyle N C A A oyuncularının imaj haklarında doksan dokuz meşhur A B D lokantasında yer almış, Amerika'daki sporlardaki hem spor hukuku hem de antitrust davalarında büyük başarılar kazanmış bir isim. Ayrıca Kessler bu charter görüşmelerinde de iki sene boyunca danışmanlık yapıyordu. Geçtiğimiz haftada NASCAR'ın radyosu Sirius X M'e konuk olmuştu ve on sekiz dakikalık bir röportaj yapmışlardı. Ancak röportajın olduğu kısım daha sonra Sirius X M tarafından kaldırıldı. Peki Michael Jordan'ın takımı yirmi üç on bir ve bir başka NASCAR takımı Front Row Motorsports'un NASCAR'a yönelttiği antitrust iddiaları neler? NASCAR'dan ne talep ediyorlar? Daha önce söylediğim gibi charter görüşmeleri iki senedir devam ediyordu. Görüşmeler bir hayli tıkanınca altı Eylül tarihinde yani yirmi üç on birin o ilk açıklamasından bir gün önce NASCAR yönetimi tüm takımlara charter sözleşmelerinin son halini gönderiyoruz. Bunu ya bugün imzalarsınız ya da önümüzdeki sezondan itibaren charter'ınız olmaz diyor.
Akşamüstü beşte gönderilen sözleşmenin önce bir saat içerisinde imzalanmasını istiyorlar. Takımlar itiraz edince de gece yarısına kadar süre veriyorlar. Bu gözdağı sonrasında ise NASCAR'daki on beş takımın on üçü sözleşmeleri imzalıyor. Çünkü charter'ınızı kaybetmek demek takımınızın tüm sponsorluk anlaşmalarını, sürücü anlaşmalarını, personellerinizi, tüm yatırımlarınızı kaybetmek demek. Üstüne bir de tek bir tanesi elli milyon dolar olan charterlarınızı kaybetmek demek. Tüm takımınızın, yatırımınızın hiç olması anlamına geliyor. Kendilerini duvara yaslanmış halde bulan takımlar bu anlaşmayı imzalamak zorunda bırakılırken sadece iki takım yirmi üç on bir ve Front Row Motorsport bu anlaşmayı imzalamayı reddediyor. Yani aslında tüm bunları kaybetmeyi göze alabiliyor. Onlar NASCAR'ın yedi senelik charter sözleşmelerini bugün imzalayın yoksa charterlarınızı kaybedersiniz derken NASCAR'ın monopol gücünü kötüye kullandığını iddia ediyorlar. NASCAR Amerika'da stok araba yarışlarının tek hakimi. Rakibi yok. iki bin on dokuzda Arca Menards'ı satın aldıktan sonra tam anlamıyla monopol haline geldi ve NASCAR'ın bu konuma öldürücü satın almalarla ulaştığı iddia ediliyor. Sadece rakip organizasyonları değil, aynı zamanda stok araba yarışlarının düzenlendiği oval pistlerinde çoğunluğunu NASCAR satın aldı ve bu pistlerde sadece kendilerinin düzenlediği yarışların yapılmasına izin veriyor. Ayrıca sahip olmadıkları pistlerde de başka serideki yarışlarının düzenlenmemesini şart koşuyor. Aynı zamanda NASCAR'da yer alan takımlar da araçlarını farklı bir seride yarıştıramıyorlar. Hatta araçların mülkiyeti dahi NASCAR'a ait. Takımlar NASCAR Kupa serisinde yer alan otomobillerin her birinin tüm parçaları için toplam üç milyon dolar ödüyorlar. Ancak bu parçaların mülkiyeti yine NASCAR'a ait. Charter'lar da yine takımlara kiralanıyor. Takımlar charter'ları anlaşma dönemleri içerisinde başka takımlara satabilseler de bu NASCAR'ın onayına tabi ve NASCAR bu charter'ların asli sahibi ve charter'ları takımlardan geri alma hakkına sahip. Yani takımlar yaptıkları yatırımların karşılığında charter'lara sahip olarak bir güvence sahibi olmak istiyorlar. Takımlar ayrıca söz haklarının olmamasından şikayetçi. NASCAR'ın sahibi France ailesi. Bill France Senior'ın kurduğu NASCAR yetmiş altı yıldır bir aile tarafından yönetiliyor ve alınan kararlarda takımlara söz hakkı verilmiyor. Takımlar özellikle kendi maliyetlerini arttırıcı kararlar alınırken söz hakkına sahip olmak istiyor. Ayrıca yeni charter sözleşmesinde yer alan bir başka maddede takımların NASCAR'a karşı antitrust davası açmasını engelliyor. En önemli konuysa tahmin edebileceğiniz gibi para. Zaten dananın kuyruğunun koptuğu yer hep burası oluyor. Tüm davanın kilidi burada. Takımlar daha fazla para istiyor. Televizyon gelirlerinden, medya anlaşmalarından daha fazla pay istiyor ve mevcut aldıkları payın adil olmadığını söylüyor. Sürücülerle anlaşan, araçları hazırlayan, yani bir nevi şovun sahibi takımlar ve daha fazla para istiyorlar.
Davanın kilidi burası çünkü bu kısmın mahkeme tarafından değerlendirilmesinin hiç kimsenin işine gelmeyeceğini düşünüyorum. Özellikle de NASCAR'ın ve France ailesinin. Çünkü bu durumda defterlerini açmak zorunda kalırlar. Ne kadar para kazandıklarını, paranın nereye gittiğini, takımlara ne kadar verildiğini halka açmak zorunda kalırlar. Bunu NASCAR'ın isteyeceğini hiç düşünmüyorum. NASCAR'la beraber France ailesinin de NASCAR'dan ne kadar para kazandıklarının bilinmesini istemiyorlar. Bunu daha önce hiç yapmadılar. Bu yüzden buna engel olmaya çalışacaklardır. NASCAR çok para kazanıyor da takımlara koklatmıyor mu? Yoksa takımlar çok para kazanıyor zaten ve daha fazla mı istiyorlar? Bunların cevabını ancak iki tarafta defterlerini açtığında öğreniriz. Bu yüzden de açmayacaklarını tahmin ediyorum. Neler olacağını göreceğiz. Daha yolun başındayız. Peki iki bin yirmi beşte neler olacak? Michael Jordan'ın takımı dava ettiği NASCAR'ın serisinde yarışmaya devam edebilecek mi? Dava dilekçesindeki bir başka talep de iki takımın da önceki charter anlaşmalarıyla yarışmaya devam edebilmeleri için bir ihtiyati tedbir isteniyor. Bu ihtiyati tedbir kararının da sene sonuna kadar çıkması gerekiyor. Ayrıca yirmi üç on bir ve Front Row Motorsports takımları bu sene birer charter daha satın aldı. Fakat bunlara NASCAR'dan henüz onay gelmedi. Bu onayı charter anlaşmasının imzalanması için rehin tuttukları iddia ediliyor. NASCAR yönetimine gelirsek onlardan halen bir açıklama gelmedi. Diğer takımlarsa tarafsız kalmaya çalışıyor. Zaten imzaladıkları sözleşme sebebiyle buna mecburlar. Ancak açıklamaların satır aralarına baktığınızda yeni charter sözleşmelerini imzalamaya zorlandıklarını ima ediyorlar. Fakat yine de tarafsız kalmaya devam edeceklerdir. Jordan tarafı kaybederse NASCAR onlara kızmayacak. Eğer Jordan tarafı kazanırsa onlar daha iyi bir anlaşmaya sahip olacak. Bu yüzden bu süreçten memnun olduklarını tahmin edebiliriz. Yani NASCAR'daki diğer takımların Jordan'ın yaptığı şeyi yapmaya cesaretleri yok. Michael Jordan ise geçtiğimiz haftaki Talladega yarışını yine yerinden takip etmek için pistteydi. Konuyla ilgili olarak sadece biz adil bir anlaşma istedik ama bunu alamadık. Bu davayı sadece kendim için değil herkes için açtım dedi. Evet, bir NASCAR takımının NASCAR'ı karşısına alması pek mümkün değildi. Ne Denny Hamlin ne de Bob Jenkins bu riski, charterlarını ve yüz milyon dolarını riske atabilirdi. NASCAR'da bu riski alabilecek tek bir adam vardı, o da Michael Jordan. Onun için riske atılabilecek paralar bunlar. İki DeSagana Diop sözleşmesi en fazla. Ancak tüm bu süreçten hem onun hem de NASCAR takımlarının daha da güçlenerek çıkacağını düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın hatırlatmamızla veda edelim. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.